Herkese selamlar. Bugün sizlere WhatsApp profilime baktı. Olayı gerçek mi? Bakabiliyor muyuz? Bakamıyor muyuz? Bunu göstereceğim veya bundan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemem gerekirse WhatsApp uygulamasında böyle bir özellik yok. Böyle bir özelliği tetikleyebilecek bir özellik de yok. Yani şunu demek istiyorum. Üçüncü taraf uygulamalar tarafından öğrenebilecek bir durum da yok. Bundan dolayı şu an piyasadaki gezen uygulamalar, ne bileyim rehberler vesaire hepsi işlevsiz kalacaktır. İsterseniz deneyin. Çoğu uygulama zaten yani arayıp baktığınızdaki çoğu uygulama Instagram için düzenlenmiş bir uygulama oluyor. Ha şöyle şeyler olabilir. Bakın Instagram üzerinde toplu bir şekilde takip bırakma işlemleri olabilir. Ne bileyim işte toplu bir şekilde post silme veya yükleme uygulamaları olabilir ve ücretli olabilir. Tamam, bunlar doğru düzgün çalışıyor olabilir. Çünkü böyle uygulamalar var gerçekten. Ancak WhatsApp tarafındaki bu ücretli bir şekilde size kimin baktığını gösterebilecek sistemler çalışmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok çünkü. Durum bu şekilde olunca isterseniz yani bakalım, bakın Play Store'a girelim. Buradan arayalım. Ne bileyim işte WhatsApp profil resmime kim baktı mesela. Yani giriyorsun. Yani girmeye de gerek yok arkadaşlar. Bunların çoğu çalışmıyor. Şimdi WhatsApp Messenger çıktı. Diğerleri çıktı. Yani çoğuna giriyorsun, bakıyorsun zaten Instagram uygulaması olduğunu görüyorsun. Yani durum bu şekilde. Ta eskilerden belki varmış bu profile bakma mevzusu. İşte eski ismini vermek istemediğim üçüncü taraf uygulamalar tarafından. Ancak şu an böyle bir durum yok arkadaşlar. Ondan dolayı paranızı boşa atmayın. Zaten uygulamalara girip yorumlarına baktığınızda bazı yorumların, yani şimdi direkt olarak suçlamak gibi olmasın ama sahte olduğunu ve altında işte şu kadar para yükledim olmadı, ne bileyim işte göremedim edemedim tarzındaki yorumları da görebiliyorsunuz. Ondan dolayı WhatsApp tarafında böyle bir arayışa girmeyin. Ha arayacaksanız Instagram'da, ne bileyim Twitter'da veya TikTok için arayabilirsiniz. Çünkü orada cidden çalışma mantığı olabilir. Neden? Orada zaten verileri Instagram sağlıyor. Kimler ne yaptığı vesaire. Zaten oradan işletme profiliniz ise bakabiliyorsunuz neler olduğuna. Tabii kişi kişi olarak bakamıyorsunuz. İşte profilime şu baktı mı falan diye. Ancak yani story'e falan bakıyorsunuz da orada dediğim gibi takip bırakma vesaire tarzı uygulamalar bulunuyor. İşte durum bu şekilde. Yani e, kaptırmayın paranızı derim. Yani şu an şu tarihte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir uygulama yok. Varsa yorumlara yazın, inceleyelim, araştıralım. Varsa direkt olarak rehberini çekelim. Ancak dediğim gibi böyle bir uygulama şu anda bulunmuyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın diyorum ve bay bay.